Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2023 yapılandırmasına ilişkin Cumhurbaşkanı az önce açıklama yaptı arkadaşlar. 2023 yılı için yakın zamanda bir yapılandırma kanunu çıkacak. Bu kanun kapsamında kimler yararlanacak, neler olacak, bunlarla ilgili zaten çokça video çekeceğiz. Yapılandırmalarla alakalı 2020 yılından itibaren çok fazla video çektik arkadaşlar. Yine sizleri bilgilendiriyor olacağız. Kısaca Cumhurbaşkanı'nın değindiği konulardan satır başları ekranınıza gelmiş durumda. Vergi dairelerine 31 Aralık 2022'den önce 2000 lirayı aşmayan borcu olan vatandaşların cezalarını tahsilinden vazgeçiyoruz dedi. Öğrenim kredisi için de yine endeks dışındaki borcun da yeniden yapılandırılarak taksitle ödemesini mümkün hale getiriyoruz dedi. Kamu alacaklarına ilişkin arkadaşlar vatandaşların ve şirketlerin vergi prim yükümlülükleri başta olmak üzere bütün borçlarını, cezalarını kaldırıyoruz dedi arkadaşlar. Tüm bu borçlara belirli oranlarla güncelleme ve taksit imkanı getiriyoruz dedi. Davalı vergi ve prim dosyaları da bu kapsamda olacağını söyledi. Yaklaşık 2,5 milyon sürücünün ceza puanı silinecek ve 10 bine yakın ehliyet iade edileceğinden bahsetti arkadaşlar. Yani kısacası kamuya olan bütün borçlarınızı yapılandırabileceksiniz. Bunun içerisinde SGK, vergi daireleri, belediyeler hepsi olacak arkadaşlar. Yapılandırmalara nasıl başvuracağınıza ilişkin videolar çekeceğiz. Daha önce de çektik arkadaşlar. 2 yıl önce 7256 sayılı kanunda da çekmiştik. Bundan sonraki kanunlarda da çektik arkadaşlar. Ve 2023 yılı yapılandırmasına ilişkin tüm detaylar yine kanalımızda olacak. Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kafanıza takılan konular şimdiden varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.